Herkese merhabalar arkadaşlar. Sizlerle birlikte video çekiyoruz. Evet, bugün ne oynuyoruz arkadaşlar? Yorumlara yazar, şaka yaptım. Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar, Brawl Stars oynuyoruz. Ben Brawl Pass aldım. Bak, Brawl Pass etkin. 169'luktan aldım ama. Çok param yetmedi ama. Neyse, biz oynamaya başlayalım. Burada Mandy'yi çıkarttım. Görüyorsunuz burada. Hadi başlayalım maçı o zaman. Bir dakika. Tamam, günün daireler olsun. Görevim var. Maç başladı. O böyle bir maç mı olur ya? Neyse, iki Daryl çıktı. Güzel Daryl. Daryl çıkması iyi oldu. Mortis çok zor. Abi Mortis çok zor. Abi de Mortis çok zor. Bu da Mortis de oynanır ha. O maçta Mortis de oynanır. Sabah köründe video çekiyoruz bir de ya. Hay bir de bu. Aa can. Oğlum niye görünmez çıktı ki? Hallo. Hop. Oha. Ne oluyor lan? Bismillah. Bismillah. Oyunum yine çöktü ya. Oğlum, benim Mortis'im yok ya. Yok ki. Neyse. Ben alacağım. Hadi bakalım.
Time to turn and burn.
Korumadan bir şey olmaz. Buraya geçtim.
Ya bak Gil orada geç kaldı. Yavaş keseceğiz. Heh.
Glad you ain't my kid.
Worker Market. Bir dakika, oradan ulaşmamız gerek.
You messed with the wrong ma.
Ben buradan gidemem ki. Kapatmış baya.
Now, come on, let me show you how it's done. It's all mine.
Adamlar 9 seviye. İsabet etmem gerekiyor ama zehirler yaklaşıyor.
Never misses.
Koş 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 koş.
So you think you're tough, huh?
İyice koşmam gerekiyor. Koş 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 koş. Bekle, can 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 lazım. Can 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 can. Hızlı koş. Koşamadım. Ya bak işte. Arkadaşım orada kaldı. Bir dakika. Duvarın dibinde dur. Niye öleceksin? Öleceksin değil mi? Ama ben de oldum ama.
Time to turn and burn.
Tamam. İkimizin yeri de darılıyor. Aa. Onlar kazandı. Ama böyle bir harita mı olur ya? Hiç beğenmedim haritayı. 2 saat 3 dakikada şurada kaldık. Hatta yani 4'e az kalmış. 4 dakika olmuş yani bayağı. Az kalmış.
Shoot, and then we loot.
Hadi bakalım. Aa, bak. <laughs> Su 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 su.
You think you're tough, huh?
Hayır hayır. Arkadaşlar ya. Oğlum görmedim ki canım az olduğunu görmedim. Bir de hep oha. Baz bayağı güçlüdür. Baz bayağı güçlü. Ama boş bulaşma ona bulaş. Arkadaşlar harbiden bal herif ya. Colette bal herif. Öf. Gri alsam neyse sütü alacağım. Bak bak. Bu bu bu. Bu bu bu. Oğlum keşke mega kutular gitmeseydi ya. Bazıları oyundan oyunu sevmediler çünkü. Ya ne yapıyorsun ya? Beni tek bıraktı ya. Yine Colette çıktı abi. Hoppa. Don't upload me this way I we see you wake up high. Get it, get it, get it. Bıktım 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 ya. Vallahi videoyu bırakacağım ya. 8 dakikalık olacak ha. Lan niye her seferinde ölüyoruz? Neyse. Bir alayım. Tırrrr, hop. Neyse. Aha. Aha. Eylül be. Koş Eylül Eylül ne yapıyorsun? Git lan başımızdan git. Koş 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 koş. Şurada kal. Aha patladı. Aha al şunu. Alamadım. Oha.
Ay ödüm koptu. Lan vuramadım. Gol. Al sen de onu ha. O benim. T. Kazandık ya işte bu. Abi ben olalım bu ol. Bak. Hatta burada Mendy'yi geçtim. Bak burada Mendy. Ama ilerideki Magma Mendy gelecek. Magma Mendy. <laughs> Çok inatçı. Bu Brawl Stars. Neyse oyunumuzun sonuna gelelim. Like atmayı ve beğenmeyi unutmayın. Ve abone olmayı da unutmayın. Ve bildirim tuşları da açın. Görüşürüz.